Merhaba.
Hoş geldiniz baylar, merhaba.
Merhaba. Merhabalar, hoş bulduk, sağ olun. Nasıl gidiyor?
Siz sormalı.
Böyle böyle, şöyle böyle diyelim.
Tamam, o halde eee, ne yapsak? Şu yan tarafa mı alsak acaba?
Olur ya, süper olur. Şey yapalım.
Tamam, evet.
Şu şeyin altından geçin gelelim.
Şuradaki tahtaların oraya üstü kapalı yere geçebilirsiniz. Biz de geliyoruz hemen.
İyi değil.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz diyelim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ee, tanışmadık daha önce, ismim Kumiho. Duydunuz mu? Bilmiyorum.
Yani kısmen bu galaksideki toplantıdan biliyorum sizi.
Evet, aslında bizimle tanışmak istememizin en büyük sebeplerinden bir tanesi o. Sizin isminiz neydi?
Kısmen.
Hans. Doğru değil mi?
Ya, ya.
Ee, sizin?
Glint.
Clint.
Hı hı.
Magnus bende.
Na- nasıl?
Magnus.
Magnus, memnun oldum.
Magnus. Ben de memnun oldum.
Güzelmiş.
Aa,
Bay Magnus.
İsim benzerliğim vardı acaba?
Yok ya. Güzel ama hoşuma gitti.
Hı. Anladım.
ee, hmm. Ben şimdi kafa karışıklıklarını önlemek adına biraz kendimizden bahsedeyim. Genel olarak e, çalıştığımız insanlar olduğunun farkındayız ve e, önceden belirtmek isterim ki onların e, ilişkisiyle sizin onlarla olan ilişkiniz arasına girmeyi planlamıyoruz.
Hı.
E, ya da nasıl söylenir? Herhangi bir işinizi bozmak, e, iş ilişkisi, ilişkiniz dahi olsa pek niyetimiz değil.
Bizi konudan alakasız bir biçimde düşünebilirsiniz. Zaten toplantıda da bulunmuşsunuz. Biraz daha hakim olmanız adına anlatacağım.
Hı
Kontrat sistemiyle çalışan insanlarız. Herhangi bir talebiniz olduğunda, bir şey istediğinizde bilgi olur, sürücü olur, doktor olur, biri vurulacak olur, biri kaçırılacak olur. Herhangi bir şey için, aklınıza gelebilecek herhangi bir şey için e, kontrat oluşturabilirsiniz. Tabii ki bunları tabii ki bunları arkadaşlarınızla tanıdığınız insanlarla falan da yaptırabilirsiniz. Hiç problem değil. E, ben insan zorlayan biri değilim. Yani bu tamamen sizin tercihiniz. Sadece böyle bir sizin açınızdan bir kapı olduğunu bilin. Sizinle iş yapmayı çok isterim.
hı.
Ee, burada sorulması gereken soru bu işler dolayısıyla ne kazanacağınız. Kontrat oluşturdukça kontratın büyüklüğüne de bağlı olmakla birlikte ben kazanırsınız. Ben dediğimiz şey bir para birimi gibi olarak düşünülebilir. Fakat paranız ne kadar olursa olsun, ne kadar fazla olursa olsun e, bazen paranın satın alamayacağı şeyler vardır ve ben sayesinde bunları elde edebilirsiniz. E, hayal gücünüz de kısıtlı. Tamamen ne hayal edebilirseniz satın alabilirsiniz. E, ama bunlara tabii ki şey dahil değil. Herhangi bir şekilde bizim çalıştığımız düzeni bozabilecek satın alımlar dahil değil. Buna da örnek vermeyeceğim. Hayal gücünüze güveniyorum bu konuda.
Hı hı.
Onun dışında kendimiz hakkında bahsetmek istediğim fazla bir şey yok. Ekstra olarak belirtmem gerekirse gizlilik konusunda biraz e, hassasız. Herhangi bir kontrat oluşturduğunuzda e, kontrat oluşturduğunuzu ben ve e, belli bir kıdemli çalışanlar harici, yani kendini galaksiye adamamış insanlar harici kimse bilmez. Kontratı yapan kişi buna dahil. Kontratı kimin oluşturulduğu asla söylenmez. Siz de kimin yaptığını bilmezsiniz.
Güzel.
Çalışan insanlar genel olarak birbirini tanımaz. Tanıtmak isterlerse kendi tercihleri. Zorlama yok genel olarak.
Kontrat e, oluşturabilmeniz adına sizinle bir kanal paylaşacağız. E, böyle bir talebiniz olduğunda veya aklınıza herhangi bir soru işareti takıldığında kanaldan bana ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi zorunluluk yok. Sadece böyle bir talebiniz olduğunda bir şey sormak isterseniz, kontrat oluşturmak isterseniz size kalmış.
Anladım.
Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Gizlilik ön planda dediniz. Bu her anlamda geçerli değil mi?
Hmm, ne gibi bir örnek var aklınızda?
Yok, genel olarak sordum. Hani bunun açığa çıkması durumunda. Yani kendi açımızdan konuşmuyorum. Dışarıdaki dünyadan bahsediyorum. Kulağımıza bir şeyler gelirse sizle alakalı gizliliğe aykırı bir hamle yapıldığını düşünüp size bunu bildirsek doğru bir karar vermiş mi oluruz?
Tabii ki ben bu konuda çok sevinirim. Şöyle, e, benim düşündüğüm ya da söylediğim bir laf var. Bilgi eğer bana ait değilse kullanmak bana düşmez. Kendim için geçerli bu.
Hı.
Şey, genel olarak sistemimiz için değil. Yani buradakiler, yani bizimle beraber çalışan insanlar da bilir ki herhangi bir şekilde bir şey öğrendiğimde ne olursa olsun paylaşmam. Çünkü benim bilgim satılık değil. Mesela siz bir şey öğrenmek için kontrat oluşturdunuz. Ee, o bilgileri öğrenebilecek kişiye de kontrat gitti. Ama diyelim ki ben bunları zaten biliyorum. İnanın önemi yok. Kontratı tamamlayacak olan kişi bilgileri alamazsa kontrat sahibine iletilmez. Anlatabilmişimdir umarım.
Okey. Aklımdaki soru işaretleri de gitti. Teşekkür ederim. Yakında muhtemelen bir işimiz olacak sizle. Böyle bir info vereyim sadece önden.
Hı, sevinirim.
Bu arada aklınıza takılan farklı bir şey, sormak istediğiniz, merak ettiğiniz en ufak bir detay dahi varsa paylaşmaktan çekinmeyin lütfen.
Benim yok. Hayır, sizlerin var mı?
Benim de yok şu anlık.
Okey.
O zaman e,
Sizlerin yok. Her şey belli zaten.
ben çok sevindim.
Hı hı.
E, size Jojo kanalınızı teslim ettim. Çok memnun oldum tekrar tanıştığım.
Biz de öyle.
Ha, bu arada benim bahsetmekten e, bahsetmeyi unuttuğum bir detay var.
Hı
Genel olarak gizlilik konusunda olduğu gibi e, insanların hayatına karışmama konusuna da zaten değindim. Zorlama olmadığından bahsettim.
hı,
Genel olarak e, çalışan çoğu insan bizimle birlikte herhangi bir dini görüşü, bir görüşü, işte e, etik değerler diyebilirsiniz, e, kültürel değerler diyebilirsiniz. Kontrat geldiği sürece bizim için bunların bir önemi yok. Eğer sizin için varsa kontrat oluştururken bunu belirtmeniz gerekiyor.
hı. Kontratı oluştururken zaten belli bir amaç içerisinde oluşturuyoruz. O yüzden o değerlerin çok bir önemi kalmaz diye düşünüyorum.
E, Yani sadece belirtmek istedim. Mesela öldürmek istediğiniz adamın kilisede olmasının bizim için hiçbir anlamı yok.
Hı hı. Yani birisini öldürteceksem zaten onun benim için hiçbir şeyin önemi yok.
Örneğin.
Ya da onunla ilgili benim isteyeceğim bir durum yok. Ondan dolayı içiniz rahat olsun.
E, okey.
Hı.
Anlaştık o zaman.
Ya.
Kontratlarınızı oluşturacağınız zaman normal ve açık şekilde oluşturabilirsiniz. Normal oluşturduğunuz kontratlar e, en uygun görülen kişiye ya da kişilere verilir. Açık kontratlarınız direkt bütün e, çalışanların sistemine düşer. Onu da söylemiş olayım. Seviyorum açık kontratları.
Hı.
O zaman teslim eden kanalları.
Vereyim. B N B A C B.
Bir daha söylesene.
B N B A C B.
Atıyorum baksana.
Tamam.
Okey. Ben giriş sağladım. Bizimkiler birazdan giriş sağlar.
Okey, genel olarak buradan haberleşiriz zaten.
Hı.
Yani şey direkt beni de arayabilirsiniz bu arada. Bu benim dışımda Baldur'la ne bileyim Tir'le işte direkt Kunio'yla Alfa'yla işte Shadow'la falan görüşmek ne bileyim yani işte ben yoksam onlar cevap verir diye.
Olur. Anladım. Bir numara açalım o zaman senden. Gerçi vardı da kaydedeyim.
Şu an mesaj attım bana.
Okey.
Görüşürüz.
O zaman biz başka bir şey yoksa biz kaçalım.
Tekrar memnun oldum tanıştığıma.
Biz de öyle aynı şekilde. O zaman görüşmek üzere.
Güle güle.
Bye.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.